Evet arkadaşlar, doğum günü hediyelerini veriyoruz.
Ve bu şekilde bu çıktı. Ve bu çıktı.
Evet, bu çıktı.
Bu arkadaşımızdan.
Evet Zeynoş, ben sana şaka yapmıştım. Sana oyuncak aldım.
<laughs> İnandık biz de canım benim.
Evet, gerçekten oyuncak aldım.
İnandın mı?
İnandın mı?
Bu neydi?
Oku.
Canım kankam Zeynep, bugün senin doğum günün ve ben senin için ay pardon mu?
Evet.
Ay pardon.
<laughs>
Hediye almak için bütün AVM'yi gezdik ve sonunda bulduk. İyi ki doğdun
Yazan Duru.
yazandır o.
Evet. Sana çok güzel bir hediye aldım.
Gerçekten bütün AVM'yi dolandırırız.
<laughs> Bütün abi değil de birkaç yani.
Biz de bütün
Çok güzel.
<laughs>
Peluş oyuncak aldık sana. Peluş oyuncak çok var ya. Bir de en sevdiğin hayvan köpek.
Yo.
Evet, köpek mi?
<laughs> Bu kedi bir kere.
Ya kedi, köpek, köpek.
Doğru, bu kedi. Kedi bu ya.
Köpek.
Kedi.
Kedi doğru. Arkadaşlar, kedi aldım. <laughs>
Ben böyle yatarım uyurum.
Evet, uyuman için aldık zaten.
<laughs>
Uyku şeyi o.
Uyku oyuncağı bir film var ya. Sana da bir tane, sende de olsun. Kolye alacaktım bir de, arkadaşlık kolyesi ama.
Ben de onu ben alacaktım.
Alamadım.
O kadar pahalı oldu. Ben de onu almadım. Ben de alacaktım bir kez.
Evet arkadaşlar, o zaman görüşürüz.
Bye bye.
Hediyelerimizle iyi ki doğdun deyin lütfen.